Merhaba değerli takipçilerim. Nefis ve pratik yemekler mutfağıma hoş geldiniz. Hiç kabak sevmeyen kalmasın. Bu tarifle gerçekten kabak sevmeyen bile kabağı her hafta yer. O kadar da iddialıyım. Gerçekten çok lezzetli, tadı damağınızda kalacak bir tarif. Umarım videomu beğenirsiniz. Ben bu tarifte iki kilogram kabak kullandım. İçim biraz fazla geldiği için de iki üç tane de patlıcan kullandım. Öncelikle kabaklarımızın alt ve üst kısımlarındaki fazlalıkları keselim ve bir oyacakla kabaklarımızın içini boşaltalım. Tabi bu işlemi yapmadan önce kabaklarımızı çok güzel yıkıyoruz. Ve e, çok beğeneceğiniz, hani tadı damağınızda kalacak. Gerçekten hani ben bunu şey olsun diye söylemiyorum. E, abartısız, her hafta yiyebileceğiniz bir tarif. Herkes sevecek. O kadar da iddialıyım değerli takipçilerim. Ama bu tarifi bu şekilde yaparsanız. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımın içinde oydum, boşalttım. Artık kabak ve patlıcanlarım hazır. Derin bir kabın içerisine bir su bardağı pirinci yıkadım ve aldım. Bir tane iri kuru soğanımız var. Yemeklik doğradım. Hemen pirincimizin üstüne ilave ettim. Çeyrek maydanozumuz var. Onu da güzelce tabii yıkadık. Dereotumuz var çeyrek. Onu da ince ince kıydık ve bütün malzemelerin üzerine boşaltıyoruz. üç dal taze soğan kullandım ben bu tarifte. iki tane orta boy domates kabuklarını soyduk ve çok minik minik doğradık. Bir yemek kaşığından biraz az domates salçamız var. Hemen onu da ilave ediyorum üzerine. Yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağımız var. Karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz ve ben dolmalarda tuzu biraz kaçırıyorum. Çünkü istiyor, dolmalarda tuz istiyor. altı yüz gram kadar da kıymamız vardı. Birazcık yağlı bir kıyma. Onu da ilave ettikten sonra güzelce iç malzememizi tamamen homojen bir hal alana kadar karıştıralım. Evet, şimdi tatlı kaşığıyla kabaklarımızı dolduruyoruz. Biraz tenceremiz derin olursa çok iyi olur. Ee, pişirmek için işimize yarayacak derin bir tencere. Hani kısa olursa tabii ki yetmeyebilir kabaklarımızı koymak için. Derin olursa hem güzel pişer hem de sıkış sıkış olmaz değerli takipçilerimiz. Hemen bir derin kabın içerisine bir yemek kaşığı domates salçasını koyup bir çay kaşığından biraz tuz daha ilave ettikten sonra domates salçası çözülene kadar karıştırıyorum ve kenarlarından boşaltıyorum. Tam üzerlerinden boşaltmıyorum çünkü çok sulu olacak. Kabak pişene kadar o içinin suyuyla çok fazla pişecek. O yüzden kenarlarından suyunu korsanız çok lezzetli olur. Tam böyle bir kıvamında olur. Hemen servis tabağıma alıyorum. Üzerine yoğurt ve dereotuyla da süsleyerek servis yapıyorum. İçerisinde sarımsak koyduğum için e, tabii ki yoğurdumun içerisine sarımsak koymadım.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı, beğeni butonuna basıp bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.